Uzun zamandır kullandığımız elektrikli cezve bozulunca otomatik kahve makinesi almaya karar verdik. Burada da görüyorsunuz. Korkmaz'ın Kahvekolik modelini aldım. Burada marka önemli değil aslında. Küçük bir araştırma yapmıştım. Piyasada plastik gövdeli, plastik cezveli modeller var. Birkaç tane de çelik cezveli modeller vardı. Ben çelik cezveli modeli tercih ettim. Plastik cezvede kahve içmeyi sevmiyorum. Malzeme kalitesi bütün makineler için söylüyorum. Basit plastikten yapılmış. Bu model tek tuşlu. Farklı modları yok. Zaten fazla bir şey aramıyorum. Kahvemizi yapsın yeter. Kahveyi kutudan çıkan ölçü kaşığıyla yapıyorsunuz. Kitapçıkta verilen ölçülerle kahve biraz sert oldu. Ama ikinci yapışımızda kendi ölçümüzle yaptık. Böylece daha da içilebilir kahve oldu. 5 dakikada kahveyi hazırlıyor. 3 uyarı sesi veriyor. Son seste kahve pişmiş oluyor. Makine 4 kişilik kahveyi aynı anda hazırlayabiliyor. Biz makinenin hazırladığı kahveyi beğendik. Köpüklü ve sıcaktı. Umarım bu video kahve makinesi almak isteyenlere yol gösterici olur. Yeni videolar için takipte kalın.